Hoş geldiniz. 14 Nisan'da BİM'de satışa sunulacak mutfak ürünleri. Çeyizlik için uygun hepsi. Tulu porselenden 19 santim altılı pasta tabağı 169 lira. 2 yıl garantili elektronik su pompası 59 lira. Bernardo 16 parça porselen yemek takımı 699 lira. Suni'den 1.7 litrelik çelik kettle 199 lira. Turşuluk zeytinlik 2500 ml kapasiteli 27,5 lira, altılı cam kase 99 lira. Altılı meşrubat bardağı 109 lira. 300 ml'lik cam kase 99 lira. Altılı su bardağı 99 lira. Altılı kahve yanı su bardağı 69 lira. Cam peçetelik 24,5 lira. Üçlü 180 ml'lik cam dondurma kasesi 39,5 lira. Altılı lav çay bardağı 65,5 lira. Bu arada kanalıma destek olmak için beğenip ardından abone olmayı unutmayınız. 32 santim emaye tepsi 55 lira. Berlin marka 3,5 ve 7 litrelik düdüklü tencere seti 429 lira. Tulu porselen altılı çay tabağı 109 lira. Cam renkli şekerlik 44,5 lira. Tulu porselenden ikili fincan takımı 79 lira. Makarna pasta salata maşası her biri 29,5 lira. Altılı poşet klipsi 10 lira. Renkli çerezlik 15 lira. Tek fiyat plastik ürünler 9,5 lira. 14 santim şef kutlu tava 57,5 lira. Şef Pro yanmaz yapışmaz wok tava 129 lira. Arnica Türk kahve makinesi 499 lira. Peşin fiyatına kredi kartına 6 taksit. Kumtel Airfryer 1799 lira. 1500 watt gücünde ve 6 taksit. K-Smart çift bıçaklı doğrayıcı 329 lira. Molinella marka kot mutfak önlüğü cepli 79 lira. Kot Amerikan servisi 42,5 lira. Tekrar görüşmek üzere, esenlikler dilerim.